Arkadaşlar vişnelerimizi topladım. Hızlı bir şekilde dondurucuya koymam lazım. Çünkü vişnenin suyu çok çabuk akar. Vişnelerimizi hemen soğuk suyun altına tutuyoruz. Çok fazla bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Yıkadığımız vişnelerimizi kevgirden çıkartıp süzdürüp bakın arkadaşlar bu şekilde saklama kaplarıyla ya da bakın böyle peynir kaplarıyla ya da beş kiloluk bidonlarınızla olmadı mı? O zaman difrize koyabileceğiniz poşetlerle saklayabilirsiniz. Ama poşetlerden bazen suyunu sızdırabiliyor. O yüzden bidonlarla ya da böyle kaplarla koymak en güzeli. Herbalife her zaman işe yarıyor bakın.